Cumhuriyet Mahallesi'ne kilitli taş döşeniyor. Tut ilçesi Cumhuriyet Mahallesi'nde Salah Mahallesi sınırından Atatürk İlkokulu'na kadar olan yola Tut Belediyesi kilitli taş döşedi. Kilitli taş döşeme çalışmalarında CHP Tut İlçe Başkanı Müjdat Sarıkuş yer alırken çalışmaları Tut Haber imtiyaz sahibi ve Genel Yayın Yönetmeni Amber Tutal'da izledi. İşçilerle sohbet de eden Tutal, haber sitesi olarak her fırsatta Tutlulara kapılarını açtıklarını belirtti. Salah Mahallesi gençleri halı sahada buluştu. Yaz tatilini fırsat bilen ilçe dışında yaşayan Salah Mahallesi'nin gençleri birlik beraberliklerinin güçlenmesi amacıyla ilçemizde bulunan halı sahada futbol maçı düzenledi. Tut Haber Genel Yayın Yönetmeni ve imtiyaz sahibi Amber Tutal da bu maçta forma giydi. Başkan Arslan taburcu oldu. Hak ve Adalet Partisi Tut İlçe Başkanı Faik Arslan, 3 gün tedavi gördüğü Adıyaman Devlet Hastanesi'nden taburcu oldu. Adıyaman Devlet Hastanesi'nde anjiyo olan Arslan'ın açılmayan iki damarına da stent takıldı. Hak ve Adalet Partisi Tut İlçe Başkanı Faik Arslan, "Şu anda taburcu oldum. Durumum iyi. Geçmiş olsun dileğinde bulunan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum," dedi. Kaymakam Mehmet Mut'un Tut'taki görevi sona erdi. Tut ilçesindeki görevi sona eren Kaymakam Mehmet Mut, başta ilçe garnizon komutanlığı ve belediye başkanlığı olmak üzere ilçedeki kamu kurumlarını ziyaret ederek vedalaştı. Kaymakam Mut, kamu kurumlarıyla verimli bir çalışma dönemi geçirdiğini ve bu çalışma ortamının kendisine memnuniyet ve mutluluk verdiğini belirtti. Kaymakam Mehmet Mut'un yeni görev yeri Hakkari'nin Çukurca ilçesi oldu. Bu evin muslukları 7 yıldır akmıyor. İlçemiz Salah Mahallesi'nde yaşayan Adnan Yalçın, 7 yıldır yetkililer tarafından içme suyu şebekesinin çekilmesini bekliyor. Çiftçilikle uğraşan Adnan Yalçın, 7 yıl önce Salah Mahallesi sınırları içerisinde bulunan kendisine ait arazisine ev yaptı. Yapmış olduğu bu eve 7 yıldır içme suyu şebekesinin çekilmesini bekliyor. Vatandaşı ziyaret eden Tut Haber sorunu yerinde gördü. Adnan Yalçın ise Tut Haber'e şöyle konuştu.
7 sene önce Mersin'den taşınarak baba ocağım Tut ilçesine geldim. Çiftçilikle uğraşıyorum. 3 tane çocuğum ve bakıma muhtaç 2 tane yaşlı hastam ile yaşıyoruz. Bunlardan birisi de kanser hastası. Kaç defa yetkililerin kapısını çaldım ama oyalanıyorum. Sizler de gördünüz, yosunlu, sağlıklı olmayan suyu kullanıyoruz. Buradan yetkililere sesleniyorum. Evimize acilen içme suyunun getirilmesini istiyorum.